Şimdi Gel de Anlat bölümüme geçiyorum. Son bölümüm. Hayatındaki ilk kırılma noktası ne zaman ve hangi olayla yaşandı? Cevabı biliyorum galiba.
Evet, heyecanla tanışmak.
Tamam. <chuckles> Hiçbir arkadaşlık sitesine veya aplikasyonuna üye oldun mu?
Arkadaşlık sitesi.
Böyle eş bulmak amacıyla.
Ha yok. Yok.
<chuckles> Doğruyu söylüyorsun.
Hiç. Vallahi yok hiç.
<chuckles> Peki ününü Öyle mi?
Tinder minder hiç kullanmadım ya. Hiç. Hiç.
Peki, eee, ününü kullanarak hallettiğin işler oluyor mu normal hayatında?
Ya illaki oluyor. Ama bir karşılığını da veriyorsun yani. Ününü kullanarak diyorsun mesela.
<chuckles> Rüşvetimi <chuckles>
Şey <laughs> yok yok öyle şey.
Rüşvetimi veririm, işim yok.
<laughs> Yok.
<chuckles>
Şu şekilde mesela yani bir yere gidiyorsun. Adam seni tanıyor mesela.
Hı hı.
Yani belki bir story atıyorsun. Adam da sana belki o an hani neyse o oluyor yani orada. Öyle aman kullanarak yaptım öyle çok büyük bir şey yok. İlla ki karşılığında bir şey zaten isteniyor yani. Sen onu yapmasan da isteniyor.
Hı hı. Hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir şey oldu mu?
Yok ya. Kararlarımın hep arkasındayım yani. Hiç öyle reddedip üzüldüğüm yok.
Pişman olmam.
Yani kendi yaptığım işten pişman olurum ama bir şey reddettim diye pişman olmam.
Peki, eee, bu Davay Davay o zaman pişman olduğun bir parçaydı.
<laughs> Mesela, mesela pişmanlık. Tabii. Ya şu şarkıyı keşke yapmasaydık.
Başka var mı böyle mes Hı hı.
Başka yok herhalde, en kötü davay davay ya bizim için.
<chuckles>
Diğerleri yani bizim ya tabii her işi ya, kötü dediğim davay davay da yetmiş beş milyon bu arada yani. Onu da söyleyeyim de yani <laughs> kötü dediğimiz, en kötü dediğimiz şarkımız öyle.
Sence peki izlenmeyle doğru orantılı mı başarı?
Hayır. Niye diye sorarsam biz Yansın Geceler'den önce Davay Davay'ı çıkarsaydık tutmayacaktı. Ama Yansın Geceler'den sonraki şarkımızı insanlar hep bekledi yani. Acaba ne çıkartacak bu çocuklar diye. O şarkıyı çıkartınca da o şarkı yürüdü yani.
Hı hı.
Meraktan dinlendi aslında. Öyle o açıp herkes dinlemedi şarkıyı. Ama her şey zamanında güzel yani.
Sosyal medyada fake hesabın var mı?
Var.
Eee, peki kimleri stalk'luyorsun burada?
Eski sevgililerimi stoklamıyorum. O kesin. Yani daha çok böyle e, biraz daha sanatçı kesimi diyelim yani.
Hımm.
E, sektörden insanları yani. Öyle de kadınları madınları da değil yani. Sektörden insanlar. Kimin ne yaptığına bakıyorum yani.
Bakıyorsun.
Bu da gayet doğal bir şey.
Kendi hesabından bakmıyorsun yani.
Kendi hesabımdan baktığım zaman yanlış anlaşılabiliyor.
Anlıyorum.
Hani erkekler anlamında da yanlış anlaşılabiliyor yani. Anladın mı? Aa, beni, bu da beni takip ediyormuş.
Ne gibi?
Aa, bu da bana bakıyormuş falan oluyor.
Hımm.
Gerek yok.
Dinlediğin ama başkalarına söylemekten utandığın bir şarkı var mı?
Norm Ender eksik edik hesabı. <laughs> Evet, işin esprisi de o. Yok ya ben söylerim ya. Şarkıları yani. Herkese söyleyeyim. Dinlediğim şarkıları dinledim. Ben arabesk rap de dinledim yani. Ben arabesk de dinledim normal.
Ama öyle utandım ya bu şarkıyı da dinliyorum. Dinlerim yani, ben açar dinlerim.
Şey, Norm Ender dediğin için söylüyorum. O da sürekli herkese bir giderli, atarlı. Bunun sebebi ne sence? O da çok böyle zıt bir kutupta kendi, e, devranını döndürmeye çalışıyor. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Eskiden beri böyleymiş herhalde. Yani ben öyle çok onun geçmişinden çok şarkısını da dinlemem yani.
Evet.
Dinlerler, dinleyen çok ama kitlesi de var yani gerçekten ama eskiden beri böyleymiş. Zamanında Sagopa'ya, Ceza'ya falan hep böyle bir disleşme olayı varmış onun da.
Hı hı. Sence bundan mı beslenerek bu kadar büyük bir kitleye ulaştı yoksa kendi de başarılı mı?
Yo, kendi şarkıları, kendi şarkılarında da var. Hatta beş yıl ara veriyor rap'e. beş yıl sonra Deli diye bir şarkısını çıkartıyor. Aynı günde biz Yansın Geceleri <laughs> çıkartıyoruz. <laughs> Trend biriz. E, hatta onun yorumlarında da yazmışlar. Sen beş yıl sonra gel iki tane kekoya takıl hesabı. <laughs> O şekilde onu bayağı e, streamini düşürmüştük o zaman. Yani beş yılda insanlar beklemiş yani normal.
Evet, evet, evet.
Benlik bir şey değil ya öyle disleşmek, misleşmek öyle falan filan. Yani o kadar ben rapimle cevap veremem yani bir insana. Bana kimse rap yapmasın ya. Bana kimse diss yapmasın. Çünkü ben rapimle cevap veremem. Öyle bir yeteneğim yok.
Hı hı.
Yeteneklerim başka şekilde var. E şimdi bu şekilde olursa da hoş olmaz.
Nasıl karşılık? <chuckles>
<laughs> Hoş olmaz. Bu sefer diyecekler ya rapler savaşsın, sözler savaşsın. Biz de rapler, sözler. Bende olmuyor yani o.
Peki, e, hayatının sonuna kadar bıkmadan dinleyeceğin bir şarkı var mı?
Heijan'ın Babam şarkısı. Babasına yazdığı bir şarkı. Bir de Gazapizm Memleketsiz.
Hayat motton nedir? Hayat felsefen?
Hayat felsefem her zaman hayal kurarım. Hayallerime de ulaşmak için elimden geleni yaparım. Ama hayallerime ulaşırken de gözümü, ağzımı, kulağımı kapatırım yani. İnsanların dışarıdan bana söylediklerini kapatırım her şeyimi.
Hı hı.
Çünkü bunu yapmazsanız olmaz yani. İstediğiniz hayallere, hedeflere hiç ulaşamazsınız.
Günün her saati yapabilirim dediğin bir spor var mı?
Günün her saati yapabilirim dedim. Çok spor da yapmam ya. Futbol oynarız ama. Severiz futbol. Ama her saatte <laughs> oynayamayız şu an.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Tarihte bulunmak, şahitlik etmek istediğin bir zaman dilimi var mı?
İstanbul'un fethi herhalde ya. Merak ederdim nasıl olmuş diye.
Çarpışmak ister miydin orada yani o ordunun içinde?
Yok, izleyeceğim.
Ha, izleyecek.
Ha, e sen bana öyle dedin, izleyeceğim dedin, savaşmak istiyor musun dedin ki.
<laughs> Hayır yani bulunacaksın, içinde bulunacaksın o dönemin.
Gemileri karadan yürütmeyi falan. Bulunuruz ya, sıkıntı yok, ne olacak.
Ha, okey, tamam. <chuckles> Peki son olarak e, haterlarına iletmek istediğin mesajı tam olarak şuraya bakarak alabilir miyiz senden?
Gerçekten düşündüğünüz gibi bir insan değilim arkadaşlar. Gerçekten böyle haterlarımla oturup konuşmak isterdim yani. Çünkü hani beni seven insanlar, sevmeyen insanlar. Biz ortama girdiğimizde mesela ya bana her zaman ilk on beş dakikadan sonra diyorlar ki ya biz de seni hiç sevmiyorduk. Ne kadar güzel bir çocukmuşsun. Her zaman böyle diyor insanlar. Yani gittiğim her yerde ya biz işte seni daha kasıntı bekliyorduk. Ya işte biz seni de...
Ön yargı var yani.
Hep bir ön yargı var ama her oturduğum insan da bana diyor ki ya biz Heijan'ı çok seviyorduk. Seni hiç sevmiyorduk. Sen de çok iyi insanmışsın. Hani hep böyle oluyor. O yüzden e, ön yargılı olmayın bana karşı. Hokkabazların nakaratı da size gelsin. Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar diye. <laughs> Yani bir bir insanı tanımak, bilmek lazım. Bence ön yargı çok kötü bir şey. Ben de yapıyorum. Kimi zaman ben herkesin yaptığı bir şey zaten o.
Hı hı.
Ama Bir insanın kişiliğini, karakterini bilmeden de oradan vurmayalım yani. Ki herkes için geçerli.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz konuk olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum. Siz davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Ee, yeni projelerinde de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de aynı şekilde.
Ee, bugün Muti konuğumuzdu. Güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Görüşmek üzere.